Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak burcuna dahil olanlar, 2024 Mart ayı ve özellikle 4-10 Mart haftasında astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Uzun süredir yaşam tarzınıza ve kişisel seçimlerinize yapılan eleştiriler sizi geliştirdiği gibi kendinize kişisel gelişiminizle alakalı ayırdığınız gerek vakit gerek maddi o ayırdığınız vaktin artık nihayet karşılığını, daha doğrusu karşılık olan nimetlerini kazanmaya başladığınız bir aslında hafta, ama bu ay boyunca da etkili olacaktır. Finansal anlamda yapmayı planladığınız yatırımlar ya da değişimler konusunda bu hafta onun önüne geçecek olan başka bir ani gelişme ertelenme yaşanmasına sebep olabilir. Bu ertelenmenin gerçekleşse de gerçekleşmeyecek kadar bu değişime adım atılmış ya da bu yatırıma girişildiyse de herhangi bir zararı yok. Bu ertelenme olsa da olmasa da, adım atılsa da sonraya da bırakılsa istediğimiz sonuca Mart ayı bitmeden varabileceksiniz, onu söyleyelim. 4 Mart Pazartesi günü özellikle iş hayatınızla alakalı geçen aydan kalma bir projenizle ilgili beklediğiniz sonucu almanın haftasıdır. 4 Mart Pazartesi günü bunun öncü haberini alacaksınız. Bu haberin hayatınıza geçmesi ise hafta içerisinde söz konusu olacaktır. Bu başarı ve bu başarının karşılığındaki ekonomik anlamdaki beklentileriniz bir sonraki haftayla beraber de artık adım atılmış, ilerlemiş olacak. Ama unutmayın, geçen aydan devam eden projeleriniz artık net bir şekilde istediğiniz açıda hayatınıza yansımaya başlıyor. Ardından 5 Mart Salı günü sosyal çevrenizden biri iş konusunda sizden finansal bir yardım istemek amaçlı yanınıza gelebilir. Bu yönde alacağınız kararı uygularken imza, belge konularına öncelik vermelisiniz ve bunun kişisel borç alışverişi olmadığını bilerek profesyonel davranmalısınız. Kişinin sizin yanınıza gelmesinin sebebi ticari maksatlı ya da mesleki anlamda kendisi için ya da iş yeri için yapacağı bir yatırımla alakalı bir yardım istemek olduğundan ticaret işin içinde olan tüm para alışveriş konuları, özellikle 5 Mart Salı günü için söylesem de bu haftanın tamamında mutlaka belgeye, imzaya ihtiyacınız olacak uzun vadede. O yüzden eğer birine vakfetmeye, paranızı bahşetmek istiyorsanız, öyle gerisi arkasını aramayacağınız bir para alışverişi olacaksa bu kişisel ihtiyaçlar olsun. Ticari ihtiyaçlar konusunda yanınıza gelenleri bu açıdan bakmamanız önerilmekte. 7 Mart Perşembe günü ise duygusal hayatınızla alakalı önemli bir gün. Özellikle partnerinizle aranızda yaşanacak olan bir gerginlik söz konusu olacak ki bu gerginlik geçtiğimiz Şubat ayından kalma bir gerginlik. O bir patlama olacak. Bu patlamayı partneriniz yaşarken siz sakin kalmaya ve onun o patladığı konuyu açıklayıcı konuşmalarla, onun anlayacağı kelimelerle açıklayıcı olmaya özen göstermenizde yarar olacak. Eğer bekarsanız duygusal anlamda sizi biriyle tanıştırmak isteyen, iyi niyetli isteyenleri iyi niyetli olduğunu bilin.
Ama vereceğiniz kararı, atacağınız o göstereceğiniz tepkiler, vereceğiniz kararlar ya da atacağınız adımları da buna göre ilerletin. Oğlak Burcu duygusal hayatta çok fazla müdahale edilmesinden hoşlanmaz. Bunu yapacak çevre 7 Mart'ta hayatınıza girecek. O yakın çevreniz bu yönde sizi yönlendirecek. Onlara karşı vereceğiniz tepkide sakinliğinizi koruyun diyelim. Yapacakları iyi bir sonucu götürecek sizi çünkü bekarsanız. 8 Mart Cuma günü başta ailenizden ve ardından dostlarınızdan gelecek olan ani bir kutlama ya da sürpriz bir eğlence daveti, eğlenceye davet edileceksiniz. Katılacağınız ortamda uzun zamandır yaptığı eleştirilerle sizi kırmış bir kişinin sizi eleştirdiği konusunun aynısını kendisinin de içinde bulunduğunu görecek ve o kişiye yüklediğiniz haklı olduğu düşüncesinin tamamen değiştirilmesine sebep olacak. Yani kısacası aldığınız kararlarda sen hata ediyorsun diyenler aynı hatayı kendileri yapacak. Siz de bunu göreceksiniz. O yüzden bu düşüncenin verdiği yükten tamamen kurtuluyorsunuz bu davette. O yüzden cumartesi gelen davetleri ciddiye alın. Ardından 10 Mart Pazar günü yeni ayın etkisiyle uzun süredir devam eden kalp, kan ya da damar sağlığınızla alakalı hassasiyetiniz uyguladığınız tedavi ile olumlu sonuç vermeye başladığını artık siz de hissedeceksiniz. Fiziksel sağlığınızda iyileşme döneminizde başladı. Sağlık konusunda özellikle başta eş partneriniz olmakla beraber sosyal dostluk ilişkilerinizdeki kişilerin uyarılarını ya da yorumlarını dikkate almalı. Özellikle alkol ve benzeri yöndeki aşırı anlamdaki tutum tüketime biraz sınır koymanızda yarar olacaktır demeliyim. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın.